Dalacağız, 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 dalacağız.
Anlatır gibi anlat ama ki sesin çıkıyor mu?
Dalacağız, dalacağız, dalacağız.
Daha yüksek ses.
Sonra yine dalacağız, sonra yine dalacağız.
<laughs>
Dala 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 öyle dalacağız. Sonra çıkarız herhalde.
Ömer bunu da koyacağım videonun bir yerine.
Allah kerim.
<laughs> Artık.
<laughs>
Evet.
Evet.
Merhaba sevgili dostlar. İlk keşfimizi biraz önce Ömer Kaptan'ın bulduğu yere <laughs> gerçekleştirdik. Şimdi baktık tadına doyamayınca ikinci keşfe gidiyoruz. Ekip sağlam. Evet Ömer Hocam, nereye gidiyoruz ikinci keşfe?
Şimdi nereye gidiyoruz? Biz hep cehenneme dalıyoruz. Cehennem dalış bölgesini siz de videolardan görmüşsünüzdür. Şimdi gideceğimiz yer cehennem kayalıklarının diğer tarafı. Genel olarak oraya dalışlar gerçekleştirmiyoruz. Ama şu anda tam ters tarafına gideceğiz kayalıkların ve kayalığın diğer tarafından uç tarafı neymiş onu göreceğiz. Bakalım.
Hadi gidelim bakalım orada neler varmış. Çırak, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Hadi o zaman gidelim bakalım.
Görüşürüz.
Bir de cehennemin diğer tarafında neler varmış. Hadi Ececiğim. Cansın. Hazır mı ekipmanlar Mahmut?
Evet, hazır hocam.
Oldu mu?
Oldu hocam.
İyi, hadi gidelim. Benim ekipman hazır. Ömer de ekipmanı kaptı.
Bir saate kadar sürer diyor. İnsan köyden möyden alır öteye geldi.
Ömer,
Merhaba.
keşfedeceğimiz yere drone bakmaya mı gidiyorsun?
Evet, ilk önce drone'la bir
<laughs> Evet. Bizde keşifler böyle.
diyorum ki bir kontrol yapalım. Yukarıdan bakalım suyun durumu nedir? Çünkü botla gideceğiz oraya. Demir atacağız. Çöp çapa atacağız yani.
Evet, işimizi sağlama alalım.
Bir nereye atacağız, nasıl yapacağız önceden planlayalım. Bir de dalgaların yönü falan hepsine bakmak istiyorum. Böyle bakarak yapmak daha güzel geliyor, daha profesyonel geliyor.
Çekiyor mu acaba emin değilim ama sanırım yansıyor.
Yok şu an ha öyle çekmek. Ben kaydetmiyorum.
Evet, keşfedeceğimiz yeri drone <laughs> tespit ettik. Şimdi gidiyoruz artık. Her şeyimiz hazır. Her şey yolunda mı kaptan? Her şey uygun mu?
Süper. Hiçbir sıkıntı yok.
Ha, hadi gidelim.
Gidelim dalalım.
Kızım. <laughs> Korktun mu? Korktun mu sen ondan? Korktun mu? <laughs> Yenmez o. Gel bakayım sen de buraya gel. Gel. Keşif ekibi hazır mı? Kaptan. <laughs>
Yani bakalım ya, neyse.
Kaptan, benzinimiz mi bitti?
Benzinimiz bitmedi. Azaldı ama heyecan yaşamamak adına yedek depoya geçiyorum.
Hadi fullleyelim depoyu. Ahmet Hoca'yı masrafa sokalım biraz.
<laughs> Olur.
Hocam depoyu fullledik, seni bekliyoruz. <laughs>
Duy hocam duy.
Evet, cehennem dalış bölgesi burası. Şimdi standart yaptığımız dalışlardan biraz daha ileriye doğru devam ediyoruz. Gel. Artık her şey hazır ve dalışımıza başlıyoruz. Keşif yapacağımız bölge cehennem dalış bölgesinin biraz daha ilerisi. Suya girer girmez karagöz balık sürüsüyle karşılaşıyoruz. Papaz balık sürülerinin arasından geçerken sarpa balıklarını fark ediyorum. Ve papaz balık sürülerinin oluşturduğu bu harika görüntüyü kaydedebiliyorum. Bu gördüğünüz küçük mavi balıklar papaz balıklarının yavruları. Kaya aralarını araştırırken bir ahtapot fark etsem de oldukça çekingen davranıyor. Bu bölgedeki kaya oluşumları oldukça farklı. Derinliğimizi biraz daha arttırıyoruz ve burada fark ettiğim kavuğun içindeki canlılığı gözlemliyorum. Kumluk alanda tek başına duran bu kayanın üzerinde yuva yapmış bir ahtapot ile daha karşılaşıyoruz. Kavuklardaki bu renk cümbüşü beni oldukça etkiliyor.
yirmi metrelere ulaşıyoruz. Burada harika renkleriyle tüplü kurdu görüntüleyebiliyorum. Bu farklı kaya oluşumlarını inceleyerek derinliğimizi biraz daha arttırıyoruz. Bu gördüğünüz canlı ise kaşık kurdu. Hemen yanlarında leopar deniz tavşanını fark ediyorum. Ekip halinden oldukça memnun görünüyor. Derinliğimizi sportif dalış limiti olan otuz metreye kadar arttırıyoruz. Fark ettiğim kayanın altını incelemek istiyorum ve burada oldukça iri bir mığırı balığı ile karşılaşıyorum. Az ileride bu kez başka bir mığırı balığının sadece kuyruğunu görebiliyorum. Kuyruğundan ne kadar iri olduğunu anlamamak imkansız. Antenini fark edip şaşırdığım deniz böceğine doğru ilerliyorum ve ekibin de bu canlıyı görebilmesi için haber veriyorum. Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük deniz böceği. Kumluk alanda tek başına duran beyaz anemon. Geri dönüş yolunda bulduğu şişeler ile yuvasının etrafını güvene almış bir ahtapot ile karşılaşıyorum. Tedirgin gözler ile beni inceliyor. Ve artık yavaş yavaş derinliğimizi azaltarak su yüzeyine doğru ilerliyoruz. Kırmızı deniz süngerleri harika görüntüler oluşturuyor.
Ve liderimiz artık gitmemiz gerektiğini işaret ediyor. Bu arada Mahmut da gördüğü bir şişeyi yanına almış. Ömer'in yaptığı bu işaretler dört dakika deko beklememiz olduğunu belirtiyor. Ve derinliğimiz azaldıkça tekrar karagöz ve sarpa balıklarıyla karşılaşıyoruz. Bu gördüğünüz canlı ise farklı bir tür anemon. Kumluk alandan bizi bekleyen botumuza doğru ilerlerken bir kurbağa balığı ile karşılaşıyorum. Çoğunlukla kuma saklanmayı tercih etseler de bu kez bana poz veriyor. Yeni bir bölgeyi daha keşfederek dalışımızın sonuna geliyoruz. İbrice Limanı'nda daha keşfedilecek çok yer var. Fırsat buldukça yeni bölgelerde dalış yapmaya çalışacağız. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Sevgiyle kalın.